Merhaba arkadaşlar. Bugün de D-Day 2 oynayacağız. Başlayalım şimdi. Başlıyoruz. Başlangıç. Aha bu. Hiç korkmadım. Ama korkun. Chapter 1. Chapter 1. Arkadan ses. Aha geliyorum. Ne hareket etmiyor. Ha bu. Buradan hareket ediyormuş ya. Hareket etmiyor sandım bir. Oy, çok iyi oynadık. Çok çok çok. 50. Oy, tayit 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 tayit. Tekrar oyna, tayit etmek. Tayit etmek. Tamam. Silahıma çok güçlendirdik. Başlangıç. Acele zombi. Oha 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 oha. Chapter 2. Oha. Lan bu oyun imkansız gözüküyor lan. Keskin nişan. Bomba. Bomba yiyeyim. Çok iyi, çok iyi, çok çok çok. Çok iyi şu an. Çok iyi gidiyoruz. Çok. Aa, çok iyi gidiyoruz. Tövbe tövbe. Bu ne lan? 300 TL, 305 altın tayit ekmek, tayit etmek, tayit etmek, tayit ekmek, etmek, tayit ekmek. <laughs> İptal etmek. Oy. Niye her sona etmek yapıyorlar? Ha, bu oyun anan. Bu ne lan? Lan biz bununla mı? Lan imkansız bu. Çok iyi oynuyoruz. Yani arkadan pislikler gelecek. Çok iyi oyun. Al. Ne bak o canavarı gör. Bölge temiz. Tamamdır. Tayit etmek, tayit etmek. Ama ben daha uzun bekliyorum. Bu ne 2 saat oynayacağız ya. Bu bölümü bitirelim, devamını çekeriz.
Çok iyiyiz şu an. Çok iyiyiz. He, çok iyi şu an. Lan ödüm rüyamda görsem korkarım. Bomba. Şu an çok iyiyiz. Baba 2. He he he. He, o olsun o olsun. Arkadaşlar şu an video he he. Bir silah değişti. Çok iyi oynadık ya. Çok iyi oynadık. Çok önemli. Heh, teyit etmek. Şu bölümü de bitireceğiz. Başlangıç. Acele zombi, acele zombi, skip, skip. Chapter. Heh. Şurayı da, şurayı da, şuraları, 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 şuraları. Oo, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ah, çok iyi oynuyoruz şu an lan. Arkadan kardeşim geliyor, anırıyor. Ah. Lan! Allah bizi. Herkesi öldüreceğim. Herkes teyit etmek. Şu an çok iyi oynuyoruz. Güncel. Çok iyi silah oynadık. Lan! Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kamera nerede? Yok. Heh. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.